Olay Gazetesi ve olay nokta com nokta tr işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz özel haberimizle karşınızdayız efendim. Şu anda Tan Balat Okulları'ndayız ve lise giriş sınavlarında iki bin yirmi birde Türkiye derecesi yaparak Türkiye birincisi ve Bursa birincisi olan Naz Akdeniz ile birlikteyiz. Şu başarıyı sen de özetler misin? Yani sen kaç öğrenci arasından birinci oldun?
Ee, bütün Türkiye'nin katıldığı bir sınavda bir milyon otuz bin öğrenci arasından birinci oldum.
Çok güzel.
Ee, benim dışımda doksan altı tane daha birinci var. Ee, Bursa'da tekim.
Ama Bursa'da bir birinci var mı?
Ee, tabii ki çok büyük bir gurur ama bunu sıkı çalışmamı borçluyum.
Evet.
Çünkü e, ben bu süreçte e, diğer arkadaşlarımdan bırakanlar oldu ama hiç e, bırakmadan, e, pes etmeden çalıştım.
Bütün soruları tam doğru yaptın değil mi? Ee, bu konuda ailen seni destekledi mi? Yani çalışma tempona destek oldular mı?
Evet, e, annem ve babam başta olmak üzere bütün ailem çok destek oldu bana.
Hayır. Çok güzel.
E, zaten yani e, çalışma ortamım da çok iyiydi.
Çok güzel.
E, bunun çok büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Pandemi e, koşullarında yani okula gelmemenize rağmen e, siz bu sınavlara hazırlandınız ama okulunuzun da e, büyük desteği olmuştur değil mi? Yani Tan okulları sana nasıl bir destek verdi?
Evet, öğretmenlerim özellikle e, aklıma bir soru takıldığı zaman benim özellikle şöyle bir huyum var. Yani bir e, konuyu anlamadığım zaman ya da kafamda bir soru olduğu zaman e, kafamı yastığa koyup uyuyamıyorum. Yani mutlaka onu sorup bir şekilde düzeltmem gerekiyor.
Öğretmenlerini mi arıyorsun?
Ee, öğretmenlerim pandemi sürecinde yani yüz yüze eğitim yokken e, bana çok yardımcı olmuşlardı. Gerek telefon numaranı ve- numaralarını vererek, gerekse e, bir toplantı açarak internette. Yüz yüze eğitim sürecinde de zaten e, bana çok yardımcı oldular. Yani o yüzden öğretmenlerime, e, öğretmenlerime çok teşekkür etmek istiyorum.
Peki bundan sonraki eğitim hayatına sen Tan okullarında mı, Tan Balat okullarında mı devam edeceksin?
Ee, daha karar vermedim ama Tan Balat e, benim birinci olmamda çok yardımcı oldu. Ee, öğretmenlerim, buradaki sistem. E, o yüzden e, Tan Balat'a çok teşekkür etmek istiyorum.